Tekrardan Pressing T V YouTube kanalında canlı yayında sizlerle sayın seyirciler. KAVAKLI UNİTED Demirkapı'ya karşı Küçükçekmece'de güzel bir maç bizi bekliyor. Az sonra mücadele başlayacak. Görüntüde Orkun var. KAVAKLI United'ın kaptanı. Hakem şimdi onayları aldı. İşaret geliyor. İki takımımıza da başarılar. Gökhan Güneş şimdi. Sağ ayaklı bir şut. Az farklı oyun dışına atıyor. Sarıldı orada Ömer. Pas Orkun. Kaleci Bünyamin. Kavaklı'nın çok önemli gol pozisyonu, yerden pas yine. Şimdi Taylan Ömer'e doğru savunmada müdahale Ülker'den. Kapının oldu. Ülker. Taylan kazandı, aldı ayağına, sert vuruyor. Ters dokunuş ağlarda. Kavaklı bir sıfır öne geçiyor Taylan Gürle. Kullanıldı ceza sahasına doğru bir top. Bu arada büyük hata Bünyamin'den Orkun. Karşı karşıya. Çalım denedi. Kazan. Açıyı buluyor, vurmadı. Arkaya orta ama bitiriyor bu hata Orkun. Oyunlara kalmadı. Taş hemen kullanıldı. Orkunovic. Süratli bir oyuncu Orkun. Zor düşer o. Vücudunu kullandı yine. Bırakıyor Crouch. Şimdi Taylan. Sağına aldı. Adı Enes'e. O güzel çalımları heba ediyor. Şimdi Taylan Kavaklı pozisyonu. Taylan Gür. Bıraktı köşeyi yine. iki sıfır. Hemen kullanıldı Enes. Önünü alamadı topu. Bu arada Ayhan çok hızlı gidiyor. Kavaklı kontratak yakaladı. Ayhan sol ayak. Süper vuruyor köşeye. üç sıfır. Bu arada Furkan'ın harika pas. Enes karşı karşıya. Karşıya kurtardı. Enes Gökhan çizgiden çıkartıyor. Çok net şans. Çok net şans, oyunda kaldı top. Furkan bir orta, ceza sahası vuramıyor. İnanılmaz bir pozisyon. Küçükçekmece ilk yarı son düdük. Kavaklı üç, Demirkapı sıfır. Harika bir mücadele. Az sonra yeniden Pressing T V YouTube kanalında olacağız. İkinci yarıdayız artık, gözler hakemde. İşaret geliyor, iki takımımıza da başarılar. Düdük geldi. Ayhan sol ayak. Süper vuruyor köşeye. Torreira gibi vurdu. dört sıfır. Araya Taylan girdi. Şimdi savunmada büyük boşluk. Çalım Ayhan karşı karşıya Orkunovic. beş sıfır. Şimdi Baz Orkunovic çaprazdan bir gol daha mı? İçeriden dönüyor top filelerde. altı sıfır. Mustafa. Pirçek ara, güzel top Enes. Bunu da atamıyor. Dönen top oyun dışına. Yok artık Enes.
Ülker, Furkan, savunmada büyük boşluk var. Furkan'dan güzel hareketler Furkan. Kaleci pazara gönderdi, sonra gol attı. altı bir. Mustafa yerden kesti içeri. Enes atamıyor ağlara. Yine kaçırdı, yine kaçırdı. Ama son düdükle geliyor. Kavaklı United küçük çekmecede üç puan alıyor. Seri devam ediyorlar. Orkun Kazan yıkılmadan zirve yürüyüşü devam ediyor.